Gri Sahne 2012'de kuruldu. Arkadaşlarla birlikte. Seda ile birlikte kurduk. Şu an yaklaşık 25 kişilik bir ekibiz.
2012'de Gri Sahne'yi Ümit'le birlikte kurduk. Onun öncesinde liseden beri tiyatroyla ilgileniyorum. 2011 yılında da Şahika Tekand Stüdyo oyuncularından mezun oldum ben de. 2 senedir de burada devam ediyoruz.
Beğendiniz mi?
Hemen hemen. Bu yükselti niçin?
Orkestra ayaklarını daha iyi görsün diye.
Bu şapka niçin?
Yüzünü daha iyi gizlesin diye.
Ateş!
Galatasaray İşletme mezunuyum. Liseden beri tiyatroyla ilgileniyorum. İşte ben de üniversitede Şahika Tekand'la başladım. <laughs> Herkes gibi. Oradan mezunum. Seda ve Ümit'le oradan tanışıyorum. Sonra onlar burayı kurdu. <laughs> Ben de geldim. İşte ilk oyundan beri buradayım. Kutlamada oynuyorum. Kısalarda. Felaket diye bir oyunumuz vardı geçen sene. Kimse bahsetmedi. Birazcık <laughs> oynadık, sonra kaldırdık. Onda oynadım. Bu sene Karanlık Ağzımın İçinde de oynuyorum. Yeni oyunlarda da varım. Aa, her yerdeyim. <laughs> Hani nasıl diyeyim? Nasıl bir çalışma süreci? Mesela Come and Go çok kısa bir oyun. 3 dakika sürüyor, 5 dakika öyle bir şey sürüyor. Çok kısa. Sadece orada 3 tane kadın var ve böyle hani nasıl çalışılır bunlara diye düşündük. Ve aslında yaptıkları şey hani saçma gibi görünen bir böyle hareket dizgesi halinde ilerliyorlar. Orada mesela kadınlar dışarıdan baktığınız zaman aynı. Tek farklılık kıyafetlerinin rengi. Hani kafalarında birer şapka var. Yüzleri de yarı görünür, yarı görünmez halde. Bu kadınlar aynı şekilde yürüyorlar. Bir kere orada aynılaşmamız bizim için çok önemliydi. 3 kadın çalışırken hani ellerimizi tam olarak nereye koyacağız? Parmaklarımız nerede duracak? Ayaklarımız tamamen açıklığı aynı şekilde olmalı. Bu tip şeylere sürekli dikkat ettik. İşte aynı hızda yürümeliyiz ya da cümlelerimizin arasında aynı süreyi bırakmalıyız. Sessizlik anlarımız aynı olmalı. Yani böyle şeylere çok dikkat ederken ama aynı zamanda mesela konuşmamızda nerelerde farklılaşabiliriz? Biz aslında nasıl karakterleriz? Yani bir cümleyi söylerken Neler hayal ediyoruz? Ve böyle mesela hani ben bu kadın, bence bu kadın 3 çocuğunu bilmem ne falan, yani böyle onlara kişisel tarih yazmaktan çok bambaşka hayaller kurduk. Yani imgelerimizi çalıştırdık bunları, bu karakterlerin üstüne düşünürken. İşte ben burada sessizlik anında dururken gözümün önünde işte ne bileyim su dolu bir tankın içinde takıldığımı hayal ettim. Ama yani tabii böyle yapmadım da hani gözümün önünde bu imgeyi çağrıştırdım ve o sessizlik anlarında ben aslında bunu yapıyorum sürekli. Hani burada sadece boş boş durmuyorum. Onun için de benim burada sessizlik anlarında ne yaptığım da çok önemli ve bütün karakterlerin hepsi kendilerine ayrı ayrı imgeler kurguladılar sonuç itibariyle. Onun için işte yani en basitin içinde aslında basiti yapmak çok zor bence Beckett'te. Çünkü size verilen yönergeler çok net ve çok basit ve dışarıdan bakıldığında <laughs> bunu mu yapıyorlar diye izlenen böyle çok kolay görünen şeyler. Ama halbuki bence en zoru en basitini yapmaya çalışmak. Beckett'i çalışırken bunları keşfettik daha çok hatta. Ama yani bunlar normal bir gerçekçi bir oyun içinde, hani böyle şeyleri söylememize hoşuna gitmiyor da <laughs> bütün <laughs> gerçekçi bir oyun çalışırken de kesinlikle çok yardımcı olacak şeyler. Çünkü insan her zaman hani duygusal geçmişinden, duygusal tarihinden, kişisel tarihinden şeyler bulamadığı, beslenemediği anlar oluyor. O zamanlarda imgelerinizi çalıştırmak size çok daha yardımcı olabiliyor, çok daha fazla kapılar açabiliyor. Bunu öğrenmek, bunu keşfetmek çok güzeldi. Onun için herhangi başka bir oyun çalışırken ben daha Karanlık Ağzımın içinde de böyle bir şey denedim. Orada da işte bir tane kadın oynuyorum işkence sahnesinde, işte işkencecisinin karşısına geçiyor, sorgulama anı. Oraya mesela o sahneye çıkmadan önce 20 dakika içeride duruyorum. Orada mesela daha önce hep bambaşka şeyler tasarlamaya çalışırken işte bir seferinde de oturup böyle hani sırtımda bir kaya olduğunu ve o aşağı çekildiğimi hissettim. Ve o bana emin olun yani o duygusal düşündüğüm şeylerden çok daha fazla yardımcı oldu. O sırtımda kaya var ve böyle kafamı kaldırmaya çalışıyorum. O bana çok daha başka şeyler getirdi. Yani bu bence Beckett çalışmamın çok büyük bir etkisi var benim bunu orada kullanmaya çalışmamda. Onun için bence bana da kişisel olarak çok yardımcı oldu.
Ru.
Evet.
Flo.
Evet.
Üçümüz en son ne zaman buluştuk?
Konuşmayalım.
Ru.
Evet.
V hakkında ne düşünüyorsun?
Çok az değişmiş buldum. Fark etmemiş midir?
Şşş. Allah göstermesin.
ODTÜ işletme mezunuyum. Oyunculuk eğitimimi bir dönem Ankara'da aldım. Sonra İstanbul'da stüdyo oyuncularından aldım. Bir yıl kadar da Gri Sahne'deyim. Burada ve tiyatro hayatına aslında ben Beckett'in bu oyunuyla başlamış oldum. Biraz aslında kısalardan Çapul TV olduğu için <laughs> biraz da şu an başka yönden de bahsetmek istiyorum. Beckett, İkinci Dünya Savaşı'nın o karamsar ve kötücül umudun kalmadığı bir dönemde yazıyor oyunlarını. Şu anlamda benim için çok önemli, farklı bakıyor. Yani aslında şu anda da faşizm dediğimiz şey kadın erkek ilişkisinden tutun da hayatta normal ve alıştığımız her alana girmiş durumda. Bu yönetim biçiminizden tutun da işte sokaktaki iletişiminize kadar demokrasiyi savunurken bile aslında söyleme tavrınızla diğerine dikte edebiliyorsunuz bazı şeyleri ve bunun farkında olmayabiliyorsunuz. Beckett ise çoğu alışılagelmiş unsuru bayağı masaya yatırıp farklı şekilde ele alarak oyunlar yazıyor. Bu yüzden çok ciddi anlamda algıları kırmak, hayata farklı bakmak, sorgulamak anlamında çok çok değerli bir şahsiyet. O nedenle değerli buluyorum. Yani ben oyuncu olarak ya da oyun yazmaya da gönüllü biri olarak benim çok algımı açtı. Nitekim burada bu oyunu izleyen tiyatro severler de benzer şeyler söylüyor. Yani farklı çok hiç böyle oyundan sonra da o algının devam ettiği yönünde şeyler söylüyor. Değerli bir şey paylaşıyoruz. Bu yüzden zaten Gri Sahne olarak da bir araya gelme nedenimiz de bu biraz. Hayatta varoluş biçimimiz. Yani star tiyatrosu ya da star oyuncuları olmak vesaire değil, tiyatroya hizmet etmek ve inandığımız bir hayat oluş biçimi ya da bir insana saygı duruşumuz var. Bunun için hizmet etmek, bunun mücadelesini bu şekilde vermek.
O kadar iyi yazılmış metinler ki yani tek tek ve orada ne yapmaya çalıştığını keşfediyorsun aslında. Yani adam burada ne yapmaya çalışmış, niye bunu buraya koymuş? Ve oradan bir girdiğin zaman aslında işin içine, yani çok basit bir eylem aslında neler olabilir? İşte benim geçen sene oynadığım Footfalls, adımlar oyunu vardı, bu sene yok. İşte kadın sadece yürüyor ve yürür diyor yani. Ama işte nasıl yürüyor yani? O yürüme nasıl bir yürüme? Oradaki sadece işte ve hepsini söylüyor işte şu kadar adım atar, 8 adım atar, soldan sağa döner, tekrar 8 adım atar. Ama o 8 adımı nasıl attığımı keşfetmek yani ve bu kadar sınırlı bir şeyin içinde aslında derinlemesine kazmak gibi. Çok yanlara değil, derinlemesine gitmek gibi. O yüzden güzel.
Öylece oturmak. Hep yaptığımız gibi. Oyun alanında.
Kütüğün üstünde.
Vi. Evet.
Flo'yu nasıl buldun?
Aynı görünüyor. <gasps> Ona söylememişler mi?
Allah korusun.
Bu Beckett yolculuğu bizim için sadece prova süreci 5-6 ay sürdü. Bu oyun başlayalı da dediğim gibi bir yıldan uzun süre oldu. Burada ekip olarak bambaşka bir pencere açtı bizim önümüzde. Bu da şey aslında tamamen bir düşünce sistematiğinin değişmesi gibi bir şey. Hayata bakış açısının değişmesi kadar kesin ve net bir şey aslında. O açıdan çok değerliydi. Yani biz bu pratiğini çok az sahnede görmüştük. Teori hakkında tonlarca şeyi öğrendik, okuduk. Ama burada bizzat deneyimlediğinizde, gerçekten onu uyguladığınızda bir anlamda hayatınız ve bakış açınız değişiyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmuyor ama amaç da oydu zaten. O açıdan ben kendi adıma yönetmen olarak bu oyunu çok memnunum. Oyuncusu olarak da çok memnunum. Böyle bir şey deneyimlediğim için.
Eski günlerden konuşmasak olur mu? Daha sonra olanlardan da. Yine eskisi gibi el ele tutuşalım mı? Aldığınız oyunculuk eğitimi ya da maruz kaldığınız çoğu tiyatro oyunu aslında size belli kalıpta şeyler söylüyor. Siz burada tiyatro, ya oyunu sahnelerken aslında Ümit'in söylediği şey doğru, hem yönetmenlik hem öğretmenlik yapmak durumunda kalıyor. Ya alıştığınız bir takım şöyle avantajlıyız. Dediğim gibi Şakir Tekand'ın yönetimindeki stüdyo oyuncularından gelmiş olmak bir avantaj. En azından daha farklı bir eğitimle geliyorsunuz. Oyuncu olarak da şu zorluğu var. Ya ben şu anda alıştığımın dışında bir şey yapıyorum ve bunun için güvenmek durumundayım. Metne, yönetmene, oyuncu arkadaşlarıma güvenmek, hissettiğim ya da algıladığım şeyi ortaya koymak ve cesaret etmek durumundayım. Yani bu nedenle gerçekten cesaret işi bu. Yani saçmalama cesareti ya da bir şeyleri olduğu gibi ortaya koyma cesareti işi. Ama hep beraber total, kolektif bir iş yaptığımız için de aslında cesur olmak da bir anlamda kolaylaşıyor. <laughs> Onu söyleyebilirim. Ha, bunu almıştım ben.
Yani nasıl diyeyim, sadece atıyorum böyle sadece yavaş hareket eden, hızlı hareket eden bir adamı oynamak gerçekten ben oyuncuyum diyen herkesi buna davet ediyorum, yani böyle bir şey deneyimlemesini. Gerçekten o kadar kolay değil çünkü. Ve bence hiçbir göndermesi de yok. Yani sadece yavaş hareket eden ve hızlı hareket eden adam var. Ve onlar da metinle sınırlandırılmış. Ve oyuncu olarak da sadece bunu öyküselleştirmeden sadece bunu deneyimlemek, atıyorum böyle çok basit bir şekilde gündelik hayatımızda böyle kolaylıkla yaptığımız ama farkına varmadığımız, işte örneğin sadece elini kaldırıp başına koymanın başlangıç noktasından sonuna kadar geçen süreçte kimi zaman oyuncu kişisinin tam ne olduğunu tanımlayamadığım ama işte yani sadece o süreci tecrübe ederken bazen işte eğlenip haz aldığın bir süreç ve aynı zamanda bunu da kafa hep böyle bu tarz şeyleri öyküselleştirmek, yani öyküselleştirdiğimiz için hepsini benim için hep bu mücadeleyle geçti yani.
Hı hı.
Yani hep kafam öbür tarafa kaydı, bu tarafa kaydı falan filan. Bu arada Sözsüz Oyun 2'de Beckett'in oyunların hiçbirisinde böyle hani spesifik göndermelerin olmadığını biliyoruz ama Sözsüz Oyun 2'de Beckett'in savaş zamanında işte bir yerde uzun süre kapalı kalmış ve çok uzun süre sadece turp ve havuç yemiş. Sözsüz Oyun 2'de de adam yenmiş bir havuç çıkarır ve havucu yer ve tiksintiyle tükürür var.
Hı.
Bir tek Sözsüz Oyun 2'de hayatına dair böyle, yani hayata dair böyle bir gönderme yaptığını
Hı.
okumuştum bir yerde. Bu da şeydi, yani bu da yine Beckett'e dair benim için böyle ezber bozan bir şey olmuştu.
Hı.
Bildiğimiz tekstlerden çok farklı tekstler. Öncelikle yani bir oyuncu olarak oynadığınız rolün dışında Beckett'i anlamanız gerekiyor. Yarattığı dünyayı ve onu ancak bütünselliği içinde tüm oyunlarıyla beraber anlayabiliyorsunuz. Hani her hareketin, yani normal bir oyunda atıyorum Pinter oynuyoruz. Orada bir hareketin ya da bir sesin, bir kelimenin o kadar önemi yokken Beckett'te her şeyin çok ağır bir önemi var. Tabii onların altını çok fazla çizmeden ama yani o ağırlığını da vererek oynamak gerekiyor. Bu yüzden bir oyuncu olarak tabii ki hem bedeninizi hem sesinizi, fikirlerinizi, oyun öncesi kendinizi çok iyi hazırlamanız ve kontrol etmeniz gerekiyor. Tabii bu kontrol dediğim gibi çok sınırlandıran bir şey demek istemiyorum ama başka bir dünya yaratan şifreler var Beckett'te. O da keyifli, hani onları önce çözmek, sonra da oynamak, başka bir dünya yaratmak.
Kız, ufacık bir kız. Bu burada zamandan önce işe yaramaz bu çukura adı önemsiz. Ana babası bilinmiyor. Kaybolduktan sonra havaya uçup pantolonun düğmelerini ilikler iliklemez. Kadın sadece 8 ay sonra, yani aşksız, bu bir yana alışıldığı üzere söylenildiği gibi olmayıp sessiz çocukcağız evde yok. Bu bakıma hiçbir şekilde hiçbir yerde asla hiçbir şey, sevgi görmeden hiçbir aşamada, yani sıradan bir olay. Ta 60'ına gelinceye kadar dikkate değer hiçbir şey olmadan ta ki... Ne? 70 mi? Aman tanrım, 70'ine gelinceye kadar bir tarlada dolaşırken çuha çiçeklerine bakınıkken amaçsız vakit geçirmek için bir iki adım atıp durup boşluğa bakıp sonra tekrardan bir iki daha durup ve bakınıp falan filan sürüklenip giderek sonra birdenbire ağır ağır her şey bitti. Bütün o Nisan başları sabah ışığı sonra kendini birdenbire yerde buldu. Ne? Kim?
Bir kere şunu söyleyebilirim. Belki biz de böyle seçerdik ama bu tanımlanmış bir şey. Yani diğer bütün oyunlarında olduğu gibi Beckett işte şey diyor.
Evet.
Sağdan adam girer ve loş bir ışık vardır. Kısık sesle konuşur. Ortadaki masa 2 metreye 1 metredir. Beyazdır. Işık sağdan gelir. Yani bu kadar belirgin bir şekilde veriliyor. Burada da işte sadece ağzın aydınlanacağı loş hafif bir ışıkla o şekilde veriliyordu. Ben oyuncu olarak yani karanlığın içinde olup sadece bir kısmınızın göründüğünü bilmek biraz klostrofobik demeyeyim de yani hiçbir şey görmüyorsunuz. Bazen burnunuzun ucu, o da işte gözünüz karanlığa alıştıktan sonra. Ben sadece ağzımın göründüğünün farkında değilim. Benim bütün bedenim hareket ediyor aslında. Yani belki de bütün oyunculuklar için böyle söyleyebiliriz. Sadece bir seslendirme sanatçısı bile sadece sesiyle bunu yapmıyordur. İşte bedenin duruşu, hareketi, durması hepsi bir arada oluyordur. Ama tabii yani daha önce deneyimlemediğim bir şeydi. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de de ilk defa oynanan Beckett'in kısa oyunlarından bir tanesi. Ben değil.
Karanlıkta olmanın ya da sadece ağızla görünmenin haricinde şöyle bir değişiklik oldu diyebilirim. Ve hikayeleri altında olabilir ama dışarı ya da seyirciye çok iletilen hikayeleri yok Beckett'in kısa oyunlarının. Şimdi bu hikayesizliğin olması demek aslında her şeye tekabül edebileceği anlamına da geliyor. Yani herhangi bir hayatın herhangi bir parçası gibi. Belki de o oyun için biraz cinnet denebilir. Umarım herhangi bir hayatta herhangi bir parça değildir böyle bir an. Bu yüzden bir şey olmamasına çalıştık biz provalarda çalışırken. Yani terk edilmiş bir kadın gibi bir ismi konsun istemedik. Bu da aslında kendinizi sınırladığınız zaman hem metin tarafından hem de işte yönetmenin tercihi tarafından sınırlandığı zaman evet ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ama işte bunu, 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 öbürünü ve öbürünü de yapamaz hale geliyorsunuz. Yani seçenekleriniz de daralıyor, arama çemberiniz daralıyor. Bulamadığınız sürece o derine kazma mevzusu biraz gerçekleşmiş oluyor. Ama bir oyuncu olarak yani muhtemelen bütün oyunlarda böyledir. Oyun çünkü seyreden eğleniyor olabilir ya da keyif alıyor olabilir, öğreniyor olabilir. Ama oyunu oynayan olarak bizim herhalde yolculuğumuz biraz daha başka oluyor. Çok keyifliydi. Acı da çektik, eğlendik de, keyifliydi.
Ne? Diz çökmek mi? Evet, ayakta durup durmadığı ya da oturup oturmadığı ya da diz çöküp çökmedi. Ne? Uzanmış mı? Evet, ayakta durup durmadı ya da oturup oturmadı ya da diz çöküp çökmedi ya da uzanıp uzanmadı. Gene de beyin, gene de çok sonra birdenbire inandırıldığı için öteki yetimlerle birlikte esirgeyen ve bağışlayan <laughs> Tanrı'ya. <laughs> İlk aklına geldiğinde sonradan silip atarak saçma bulduğundan, belki de saçma değildi ama nihayet falan filan. Bunların hepsi boş düşünceydi. Bir başka düşünce. Çok sonra birdenbire çakınca gerçekten sersemceydi ama ne? Uğultu mu? Evet, sürüyordu uğultu devamlı olarak. Sanki kulaklarında, elbette eğer kulaklarında değil de başka yerindeydi. Başka bir şey, başka bir düşünce ama beyin gene de hala yeterli. Ah, iyice yeterli. Bu durumda ses çıkartabilir. Bir ses çıkartamıyor. İsteseydi çığlık atabilirdi. İçinden çok gelseydi çığlık.
Ben deminden beri heyecanlandım bir şey söylemek için. Koskoca karanlık bir sahnenin ortasında mercek olmadan bir ağız var. Ve bir şekilde onun hareketi başka bir şeye dönüşüyor muhtemelen. Yani o izlenilirlik aslında oyunun kendisine ait olan bir izlenilirlik bir yönüyle. Bir şey büyütülmüyor, bir şey bir ekrandan yansıtılmıyor ya da işte en az sanırım şöyle 2,5 metre var seyircinin başlangıcıyla. Ağız da bu kadar. Hani Benim yapabileceğim bir şey değil aslında o etkileme ama o bir illüzyona dönüşüyor. Beckett'in bütün oyunlarında çok sade, ışık var, karanlık var. Karanlık oyunun çok büyük bir parçası. Işığın olmadığı her an. İşte geliş ve gidişte gölgelerde kalan gözler mesela. O gözler orada var, bir yerlere bakıyor, birilerine dönüyor ve bir şeyler söylüyor. Görmesek de kafamızda bunu tamamlıyoruz. Ben Natay'ın biraz daha o görünmeyen kısmının da seyircinin kafasında tamamlandığını düşünüyorum. Umuyorum yani en azından. Öyle olmasını umuyorum.
Kısalar gerçekten zor bir oyun. Yani seyirci anlamında da çok zor. Oyuncu anlamında da çok zor. Dekor anlamında da çok zor. Tasarım anlamında da çok zor. Yani tamamen zor bir oyun. Yani çoğu gelen seyircilerin oyundan, oyun akışından anlamayıp da oyunu yarıda bırakıp da gidenler. Fakat oyuna kendini tam manasıyla verip de oyunun tamamını seyredip de oyunu oyun olarak seyredip yani tamamını getirip tiyatroyu iyi bilen insanlar oyunun ne demek olduğunu çok iyi anlıyorlar. O da Nurettin Bey denen beyefendiden dolayı kendinden böyle özel bir konuşmam karşısında Beckett yürek isteyen bir oyun. Yani o oynayan arkadaşları tek tek kutlamak istiyorum. Ve cani gönülden gerçekten bu işe yol koymuşlar. Bunu oynamak büyük cesaret ister ve cesaret gösterip de oynamışlar. Onları cani gönülden tebrik ederim. Ayrıca ben de tebrik ederim. Tabii ki hepimizin bir uğraşı var oldu. Benim de uğraşım farklıydı. İşte dekor anlamında falan. Emek sarf ettik. Oyunculuk bir emek işidir. Güzel bir şeyler çıkacağına eminim. Güzel de bir şey çıktığını zannediyorum.
Açık tiyatroya inanıyorum. Bunun da şöyle bir şey olması gerektiğini düşünüyorum. Bütün tiyatroların dışarıya açık olması lazım. Diğer tiyatrolarla çok rahat bir şekilde iş yapabiliyor olması lazım. İşlerini oraya taşıyabiliyor olması lazım. Küçük komünlere ve küçük oluşumlara karşı onun yerine gerçek bir tiyatro hizmeti ve gerçekten herkesin birbirleriyle olabildiğince temas edebildiği ve işlerini paylaşabildiği bir tiyatro <laughs> dünyası hayal ediyorum diyeyim. O açıdan da işte alanımızı açmaya çalışacağız. Yurt dışında bazı şeyleri şu an kovalıyoruz. Bazı festivalleri kovalıyoruz. Öyle.